Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamu Taşeron İşleri Sendikası Taşeron İş bildiğiniz gibi kurulmuştu. Hala bilmeyen arkadaşlar varsa böyle bir sendika kuruldu arkadaşlar. Biz de hatta kurucu olarak videosunu yapmıştık kurulduğu an itibariyle. Ve Taşeron İş Sendikası bir duyuru yayınladı arkadaşlar. Sorun: ülke genelinde belediye iktisadi teşekküllerinde çalışan işçilerin kadro sorunu. 690 sayılı kanun hükmünde kararname ile belediye iktisadi teşekkülleriyle 1 Nisan 2018 tarihi itibariyle geçişleri yapılan ve daha önce bu şirketlerde çalışan belediye şirket işçileriyiz. Belediyelerde çalışan 562.712 belediye şirket işçisi olarak norm kadro talep ediyoruz. Belediye şirket işçileri norm kadro ile güvenceli çalışma hakkına, 52 günlük ilave hediye hakkına, haftalık 40 saat çalışma hakkına, kadrolu işler eşit işler ile eşit ücret ve eşit sosyal haklara kavuşacak. SMS ile işten çıkarılma son bulacak. Maaş bordrosu e-devlet uygulamasına yüklenecek. Zorunlu emeklilik uygulamasına tabi olmayacak. Halen asıl işi yapan işçi arkadaşlar işçi kadrosuna, memur işi yapan memur kadrosuna kavuşacaktır. İtfaiye erleri canına hiçe sayarak görev yapmaktadır. Görev anında yaşanabilecek can kayıpları ile hem ailesi hem de geri kalan çocuklar için mağduriyet doğurmaktadır. Yerel yönetimler taban ücret eşitsizliği vardır. Norm kadro ile bu önlenecektir. Sendikalar arası sosyal haklarda farklar olduğu için ülke genelinde eşitsizlikler olmaktadır. Belediye iktisat işletmeleri personel çalıştırma işini ihale usulü alıp üzerine kar koyarak personel çalıştırmakta. Ülkemizde hızla gelişen ekonomik durum karşısında iktisadi işletmelerde mağduriyet yaşanmaktadır. Mevcut belediye yönetimlerinde seçimlerle siyasi iradesi değişmesi sonrasında hızla işten çıkarmalar yaşanmakta olup iş kaygısının önüne geçilecektir. Belediye şirket işçiliği kadro değildir. Haziran 2018 kamu sektörü istihdam sayılarında 163.793 işçi belediye iktisadi teşekküllerinde istihdam edilirken Eylül 2018'de 302.790 kişi, Mart 2019'da 454.094 kişi, Haziran 2022'de de 562.712 rakamlarına ulaşmıştır. Aynı raporlarda yer alan belediyelerdeki kadrolu işçi sayısı Mart 2018'de 75.673 iken Haziran 2022'de 54.873 rakamına düşmüştür. Dolayısıyla belediyelerdeki iş yükü şirket işlerinin üzerine binmiştir. Belediye şirket işleri kadrolu meslektaşlarıyla aynı iş yapmalarına rağmen aynı ücret ve sosyal haklardan yararlanamamaktadırlar. Kadrolu işçilere yılda bir defa 4 eşit parçada devlet tarafından ödenen 52 günlük ilave hediye hakkından yararlanamamaktadırlar. İş güvencesi belediye başkanlarının inisiyatifine bırakılmıştır. Kadrolu işçiler emeklilik hakkını elde ettikten sonra istedikleri tarihte emekliliğe ayrılırken belediye şirket işçileri emekliliğe hak kazandıklarından itibaren zorunlu olarak emekli edilmektedirler.
Belediyelerde kadrolu işçiler 5393 sayılı Belediyeler Kanunu'nun 49. maddesinde yer alan norm kadro ve personel istihdamı üzerine çalışılan 4857 sayılı İş Kanunu tabidirler. 562.712 belediye şirket işçisi belediyelerde çalışan kadro işçiler gibi 5393 sayılı Belediyeler Kanunu'nun 49. maddesinde yer alan norm kadro ile istihdam edilmek istiyoruz. Ayrıca belediye iktisadi teşekküllerinde zabıta ve itfaiye birimlerinde çalıştırılan şirket işçilerinin de 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre istihdam edilmeleri talep ediyoruz. Mahmut Yıldız Genel Başkan bu talebi yazdı. Biz de size videolaştırdık arkadaşlar. Bütün belediye taşeron işçisi arkadaşlar, bakın neredeyse yarım milyondan fazlasınız. Hepinizi kanala abone olmaya davet ediyorum. Birlikte başaracağız arkadaşlar. Bu videoyu da beğenin ve paylaşın lütfen.